Herkese selamlar. Beta üretim serimizin beşinci bölümündeyiz. Son videodan bu yana üzerinden yaklaşık beş gün geçti. Bu beş günlük süreçte neler yaptık? Biraz onlardan bahsedeceğim ve göstereceğim. Beta yavrularımızın gelişimi çok güzel ilerliyor. Bu süreçte neler yaptım? Sizin neler yapmanız gerekiyor? Hepsinden tek tek bahsedeceğim ama öncesinde yeni bir eşleşme için fikrinizi almaya geldim. Şöyle olabildiğince net göstermeye çalışıyorum. Bu ise iki numaralı dişi betamız. İkisi de çok güzel, dolu dolu, full yumurtalı. Hatta bu dişimizden de diğer dişimizden de yavru aldık bu süreçte. Artık ikinci üretim için hazırlar. Şimdi tüm betaları göstermeyeceğim. Sizlerle beraber ekranda bir sıralama yapacağız. Öncelikle bir numaralı dişimizi tekrardan buraya alıyorum. Hemen bir kameranın açısını değiştireceğim. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bir numaralı dişimizi aldık. Yanına tek tek erkekleri çıkartacağım. Sizin seçeceğiniz çift üzerinden üretime devam edeceğiz. Böylece çıkacak yavrular da sizin de payınız olmuş olacak. Hemen başlayalım. Bu erkeği çok beğeniyorum. Şununla bir kıyaslama yapalım. Şöyle yaklaştırayım bir önce erkeğimizi. Şu bir numaramızdı. Hepsini göstermeyeceğim. Zaten belli başlı güzel betalar var. Onları çıkartıyorum direkt. Şunun da renklerini ben çok seviyorum. Şöyle gölge düşmesin üzerine. Kuyruk yapısı falan bayağı güzel. En beğendiğim. Şu güzel sarıyı göstereyim size bir. Burada bir tane fil kulak plakatım var. Bunları çaprazlarsak halfmoon plakat çıkacak. Yine bir sarı renkten de devam edelim. Şurada yine sarı fil kulak plakatımız var. Şunu da yerine aldım. Son olarak düz plakatım var. Bu dişi de istediğiniz bir eşleşme olduysa yorumlarda belirtin. Bunu kaldırdım. Şimdi geldi sırada mavi tam damızlık dişimize. Onu nereye kaldır? Heh. Onu da şuraya kaldırmışız.
Hemen buraya aldım. Onun içinde yine aslında birkaç tane özel tür var. Onu getirmek istiyorum. Şurada bir yine fil kulak plakatımız var. Bunun da üzerinde mavi desenler var. Bu arada beta üretecek arkadaşlar için söylemiş olayım. Üreteceğiniz betaların dişi ya da erkek herhangi birisinde mavi renk varsa inanılmaz şekilde yavruların çoğunu mavi atıyor. Eğer mavi çıkmasını istemiyorsanız betanızın üzerinde bir nokta dahi mavi olmasın. Ha yine genetik durumu. Genetiğinde varsa illa çıkar ama mavi çok istemiyorsanız ona dikkat edebilirsiniz. Şu erkeğimizi tekrar göstereyim. Bunu ben çok beğendim. Maviye mavi yakışır dersek şurada bir tane mavimiz var. Güzel, tam formda. Şunu da alıyorum. Mavi ile kendi çaprazlaması yapabiliriz. Onu da şuraya bırakıyorum. Mavi ile kırmızıyı da çaprazlayabiliriz. Şöyle bırakayım. Genelde mavi ile kırmızının çaprazlaması şu oluyor. Bakın ha, şurada var elimde bir tane. Bu da çok güzel balık. Bakın görünüyor mu? Şöyle biraz ışık yapalım. Alttan tutayım. Mavi ve kırmızı karışık renkler oluyor. Çok güzel bu da. Bu videoyu yayınladıktan sonra gelen yorumlara göre şöyle üretim suyumuz vardı, pipetlerimiz vardı hatırlarsınız. Siyah suyumuz. Ona göre betalarımıza üretime hazırlanması için siyah suyumuzdan ekleme yapacağız. Şimdi hepsine vermiyorum. Üretmeyeceksek boşuna hayvanı ekstra beklentiye, strese sokmayalım. Şöyle olma ihtimallerini düşündüklerimden bazılarını ekleme yapıyorum. Biraz da dişilere verelim. Şu sarı kesin üretime gidecek gibi. Burası bu şekildeydi. Şimdi geçelim beta yavrularımıza. Sıra geldi beta yavrularımıza. Öncesinde bir Ramirez'lerimizi görelim. Çok güzel form tuttular. Hepsi akvaryuma adapte oldu. Ee, sarmaşığımız da iyice kök saldı. Balıklar için güzel saklanma alanı doğurdu. Ee, burada zaten Jus Akvaryum'dan gelen kökümüz, anubiaslarımız. Hepsi çok güzel adapte oldu. Bu akvaryum gittikçe güzelleşiyor. Bir de buradan eş çıkartıp üretim serisine başlarsak çok daha güzel olacak. Şimdi hızlıca beta yavrularımıza geçelim. Beta yavrularımızda durum ne? Neler yaptım? Süreç nasıl ilerliyor? Bakın yavrularımız sağda solda her yerdeler.
Şöyle kamerayı odaklatabilirsem göstereceğim. Şöyle küçük küçük yüzüyorlar. Suyun artık her noktasında yüzmeye başladılar. Sadece yüzeyde değiller. Bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Bakın şu aşağıda ben bir tane hava taşı bağladım. Şimdi ses yapmasın, videoyu rahat çekelim diye kapattım ama normalde açık ve çok cılız bir hava veriyor. Bu da yavruların mantarlaşmasını engelliyor, yetiyor açıkçası. Şöyle bir dokunalım. Hepsi hareketlensin. Sonra günde iki kez artemia ile besleme yapıyorum. Ardından şu pipetlerden bulabilirsiniz. Eczanelerde satılıyor. Geliyorum şöyle suyun dibindeki, bakın şu yem artıklarını tek tek pipetle çekiyorum. Ardından bunu bir kovaya boşaltıyorum. Yavru kontrolü yapıyorum içine kaçmış mı diye. Kaçmadıysa oradan direkt bunlar artık atıklara gidiyor. Sonrasında bu yavruların tankına karides ve salyangoz ekleyeceğiz. Böylece dibe çöken yemlerin artık, e, suyu bozma ihtimalleri kalmayacak. Ya da ölen yavrular, dibe çöken yavrular, onlar da suyu bozmayacak. Onların çaresine artık salyangozlar ve karidesler bakacaklar. Bu kabı üretim için bir denemek istedim. Ölçüsü ve boyu bence gayet ideal oldu. Artık bu üretim kabından birkaç tane daha alıp çiftli ya da ikili üçlü üretime geçeriz diye düşünüyorum. Burası da bu şekildeydi. Aradan bir iki gün daha geçti. Beta yavrularımız büyümeye devam ediyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu köşelerde. Yavaş yavaş kuyruklar belli olmaya başladı. Sayımız biraz azaldı. Bir yüzde on beş falan muhtemelen, e, kayıp var. Çok normal. E, çok şey yapmıyorum. Sorun etmiyorum. E, zaten bir elli tane falan <laughs> büyüse bile bizim için kafi. Şöyle göstermeye çalışayım. Şimdi bu havasız artemia setimi biliyorsunuz. Geçen gün hazırlamıştım. Açıkçası bu kadar hızlı çıkacağını düşünmedim. Şöyle bir göstereyim size. Işığı ayarlayalım. Müthiş bir oran var. Çok güzel çıkmış. E, onun yanında şurada da artemia çıkartıyoruz. Full. İnanılmaz şekilde artemia ağırlıklı besliyorum. Hem Ramirez'ler kendilerini çok güzel toparladılar. Hem vatoz yavruları hızlı toparlandı. E, beta yavrularını zaten şart. O yüzden artemia'dan devam. Biraz azaldı. Muhtemelen bugün yarın bir takviye yapmam gerekecek onlara. Vatoz tankımız bu şekilde. Bakın yavrular biraz büyümeye başladı.
Camda görüyorsunuz. Ben şimdi bunlara hızlıca bir artemia beslemesi yapacağım. Ardından, e, bir sonraki bölümde artık beta yavrularımızı yeni tanklarına transfer edeceğiz. Böylece gelişimlerini daha rahat takip edebileceğiz. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.